Aa, bot aldım. Yemek aldım.
Bok aldım.
Her şeyi o hack var. Chest toplama hack'i var adamda. Taş kılıç.
Öyle bir hack var mıydı ya? Aha! Diamond kılıç.
Ana taş kılıcım yok.
Aha diamond kılıç.
Görüyor musun beni? Beni görüyorsan çabuk.
Aha o abi gel gel gel. Sana çok fazla eşyam var.
Taş kılıcım varsa da alırım.
Ortada mısın?
Evet.
Al. Gel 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 gel. Şu taraf dışarı çıkalım gel.
Çabuk ver. Bana niye dalıyorsun? Ver de.
Şunu al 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 al.
Set at.
Bu bende kalsın. Al sana kafalık. Güzel bir tane. Al. Bu kadar tamam. Al şunu da. Başlıyor 10 saniye. Hadi hadi bismillah de. Bismillah başlıyoruz.
Tamam gel. Takip et beni, takip et beni. Rot.
Neredesin? Koş kaç kaç kaç. Başladı PvP yeri.
Sağ ol, bilmiyorum. Aha set. Bu altın kafalık.
Ben sana altın kafalık mı ya? Adama ne veriyoruz? Adam altın kafalık diyor ya.
Ya diamond işte. Gel ya, beni takip et. Beni takip et.
Aa burada chest var, onu almadan gitmem. Aha demir pantolon. Çarpıldım galiba. Küfür etme, çarpılırsın.
Bekle, bu bana lazım.
Neredesin ya?
Şey bekle.
Ha adam adam adam. Aa sen miydin? Pardon pardon. Al, yemeğe ihtiyacın varsa al.
Yok da ama olsun.
Gene attım.
Beni takip et. Beni. Sen rotan yok. Gel.
Çık. Ben alacağım. Ya yok işte ben alamadım. Gerizekalı.
Trole geldim zaten. Trole getirdim seni. Chest yoktu.
Kendi de bilmiyor kazık.
Ama burada var. Biliyorum. Burayı biliyorum. Burada var chest. İki tane mi ne?
Ne, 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 ne. Bence olmayacak.
Ama evde değil. Buralarda bir yerde.
F3A yapıyorum, adam gözükmüyor ya.
Ya buraları almışlar ama.
Allah. O zaman seni keseceğim büyük ihtimal. Şaka şaka. Story yazınca ne oluyor?
Bilmiyorum. Bir tane daha chest var, onu da almışlar.
Gel o zaman aşağı.
Tamam biraz sen dolaş.
Elmas kılıç var. Aha.
Duyuru yap.
Ya vurma oğlum.
Tamam duyuru yap.
Ha doğru duyuru. Bu arada arkadaşlar premium çekilişi olacak bir adet. Bunun için yapmanız gereken kanala abone olmayı, sonra da videoya like atmayı ve Skype'inizi ve Facebook'unuzu yazmayı unutmayın.
Aha. Gel gel gel, arkandayım.
Facebook yani Skype'iniz yoksa Facebook'unuzu yazın. Facebook'unuz varsa Skype'iniz varsa Facebook'unuzu vermenize gerek yok arkadaşlar. Hatta Premium'un çekilişini şeyini neydi? Videosunu atacağım çekilişin.
Deneme 310.
Lan lan ay kesin buraya tuzaktı ama neyse bilmiyorum ya. Gel, nereden çıkacağız?
Gel gösteriyorum gel. Gel. Kaç kalbin?
Bir. Hop baba!
Karton.
Anne yapma! Annemler içeride kavga mı ediyor acaba ya? Gitsem baksam diyorum da Survival Games'teyim şimdi.
Oradan çıkamazsın.
Biliyorum.
Minecraft'ın var.
Fail'a getirdim seni. Ha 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 ha, ben buradan çıkacağım.
Gel hadi. Ne yapıyorsun?
Ender Chest'ler ne alaka?
İyi gel hadi dağılalım, chest falan bulalım.
Hayır. Sonra seni kesiyorlar diye bağırıyorum.
Tamam gel.
Bulan adam adam. Aha sen. Aa sen misin?
Sana buradan dalarım.
Gel dal.
Dalayım mı?
Dalma.
Şimdi öldüreceğim, video çıkmayacak yeter ya. Bu portakal ağaçları. Zeki.
Ben gidiyorum. Portakal ağaçları dedi. Allah Allah, sana geliyorum.
Ne var bu şey mi? Yün ağaçları mı? Demir kılıç buldum bu arada. Neredesin?
Diamond kılıcım var ola. Ha, adam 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 adam.
Neredesin?
Oo dalıyorum tek. Oo, diamond kılıcı var. Oha efsane bir heki var. Sana doğru kovalıyorum. Aha bak öldür. Yoo, bana ne vuran? Ben ölüyorum.
Tamam.
Ama efsane bir heki vardı lan. Adam dönerek geçirdi. Nerede lan adam?
Öldürdüm. Bak bende de var.
Eşyaları ver.
Pantolonun var mı?
Bana göğüslük lazım ya.
Göğüslük yok, bunlar var.
Yere niye atıyorsun bay akıllı? Lan diamond kılıç niye atıyorsun? Ya adam adamların güçlenmesini istiyor.
Ben de
Allah'ım ya Rabbim ya.
sen al o.
Adamların güçlenmesini mi istiyorsun oğlum?
Pantolonun var mı demir? Demir pantolonun.
Demir pantolonum yok, var ama benim.
Ver de.
Ben de benim kendim.
Ha.
Takıyorum. Dur bak şimdi. Ama efsane bir hack'i vardı galiba lan. Aniden döne döne geçirmeye başladı.
Ben hayır hack yoktu.
Hayır bana adam vurdu sonra adam bana döne döne geçirmeye başladı ama.
Tamam gel şu camiye gidelim.
Tövbe.
Cami mi bura?
Dur chest şuraya boşaltıyorum ki kuytu köşe burada kimse bulamaz.
Ha, senin
Bulurlar aslında biliyorum ama.
var. Full demirim ben.
Aziz Allah. Bu arada ezan okunuyor ondan Aziz Allah dedim.
Gel gel.
Neredesin? Ya gene kaybolduk Allah'ım ya. Kaçıncı deneme bu ya?
Arkandayım.
Allah'ım bana söyle, bu kaçıncı deneme ya?
Aa chest.
Neredesin?
Ben boşaltmıştım. Aa. Ya buradayım ya.
Lan ya yoksun ya, ben gidiyorum.
Gel, dur be, kal orada. Kuytu köşeye gel.
Orada adam mı var, yok.
Kuytu köşeye gel. Kuytu köşedekiler.
Kuytu köşe nere?
Ben gördüm seni, arkana bak.
Hey, adam. Vaa, çiçiça. Piyu, piyu, piyu. Tamam lan tamam.
Gel. Bu
Neden? Benim canım niye senden hızlı gidiyor? En büyük şeyim eksik olduğu için, göğüslüğüm eksik.
bende fly var.
Lan chest açamadım.
Bende fly var daha işte. Bende chest <laughs> almayı chest.
Chest alma diye bir hile var mı lan?
Ama ben hack kullanmıyorum. Hack kötüdür. Hack pişman eder.
Ailenizin yanındaysanız kulaklık takmayı unutmayın.
Ama yemek yiyerek video çekme ya.
Hı?
Yemek yiyerek video çekme. Pantolonu ben aldım.
Benim ihtiyacım yok ki.
Ana yanlışlıkla demir chestplate yakmıştım ben.
Nerede lan?
<laughs> Şaka şaka, demir chestplate'im yok ya.
Yokmuştu.
O zaman adam bulalım.
Tamam bulak da benim zırhım eksik. Zırh.
Zırhım var ya oğlum, bende niye?
Göğüslüğüm.
Çattım. Ya kılıcı bulamıyorum.
Aa geri zeka.
Aldım.
Olmazsa ben bir yere bir tane diamond kılıç atmıştım ama bilmiyorum.
Ha, tamam buldum ben. Neredesin? Ben
Aa suya düştüm.
neye düştün?
Suya.
Suya düştün diye bağırdı ya.
Hayır korktum biraz.
Ben evdeyim.
Allah sana tependen baksın, hangi ev? Burada 30 tane. Aha gördüm be, adam gördüm.
O benim, o benim, o benim.
Aa!
Vurursan gebertirim.
Biliyorum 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 biliyorum.
Vurursan.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Aa, cürük.
Ne?
Tamam abla. Abla. <laughs> Abla dedim, çaktırma. <laughs> Lan tamam lan, ok yok öküz.
Tamam gel adam arayalım.
F3'e bak. Ben de göremiyorum adam ya.
Tamam o zaman ortaya gidelim.
Ortada adam vardır. Bir kere de.
Şu en sevdiğim yanı şu. Chest'ten diamond kılıç falan çıkıyor.
Ben en az ortada 4-5 tane chest açtım lan. Kimse de almamış. Geri zekalı.
Ender Chest. Uf. Ender Chest'ten şey çıktı.
Ender chest'ten eşya çıkıyor mu?
Diamond kask çıktı.
Çıkmıyordur.
Ben chest şeylere bakacağım. Ortaya. Ortadan bakalım, orta çünkü ortadır. Evet, ana tavuk attım.
Senin yapacağın espri.
Adam yok senmişsin lan.
Ben buralarda kuytu köşede dolaşıyorum.
Ayrılalım, adam bulalım.
Dolaşıyorum.
Adam bulursak da ortaya çekelim.
Sinsi atak yaparsa, ha ortaya çekemezsek ne olur? Ha ölürüz. Biliyorsun değil mi? Ölürüz.
Ben vallahi şu an herkes alacak durumdayım. Ana chest. %100 kimse almamıştır burayı. Ama chest açılmıyor. Gel sana bir şey vereceğim. Ortaya gel. Al. Taş al. Görüyorsunuz. Peki görüyorsunuz. Arkadan vuruyor. Tam gel hadi. Tamam gel ya. Hani bitirelim bir yere. Keşke level'ım olsa. Chest. Almamışlar. Bu chest'i almamışlar. İnanabiliyor musun?
İnanabiliyorum çünkü sen aldın.
Ben de şöyle bir az dur, şöyle bir ok türü çıktı. Bak bir.
Alev.
Full mü?
Alevli ok.
Çok zeki.
Çünkü alırken gördüm.
Ben aldım. Aa chest. Aa, bunu da almamışlar.
Ya bırak artık, bunu da ben alayım. Adam arkanda, yemin ediyorum. Koş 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 koş.
Adam mı? Adam mı? Gel. Çık önümden. Yoksa ölebilirsin.
Götüme bir tane ok atacağım ya.
Öne çıkmak öldürür. Hem de ikili team. Biz yeneriz. Alırım bir daha.
Yoldan bir AFK.
Ben şunu bir yakayım.
Lan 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 lan, bana niye ok atıyorsun gerizekalı?
<laughs> Tamam, ben çok silah var.
Az kala bana geliyordu.
Çok silah var.
Aynen. Lan tam adamların zamanında lak mı olur lan?
Tamam, ben adamı aldım. Ben şu aldım ben bir.
Kestim kestik kestik kestik. Onu da kes, hadi hadi, come on. Onu da deathmatch'te keseceğim. Aa dur dur.
Gel.
Vur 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 vur. Hemen dalma, hemen dalma. Hemen dal. Aha dur. Dal dal dal.
Ben yine bak.
Al onu. Tamam bekle.
Dur vurma. Dur benim eşyam yok. Vurursan daha seninle hiçbir şey yapmam bak.
Tamam video çıktı tamam mı?
Tamam.
Ben öldürürsen de video yapacağım söz mü?
Tamam bir dakika ama.
Okey.
Ok yok, ok yok.
Ya of ya.
Ok yok. Ben gereksiz itemleri attım. Bir dakika ok yok ha.
Ama sende büyülü var.
Ne?
Normal pantolonunu at. Sende büyülü var.
Büyülü normal pantolonumu attım.
Bana ne? O zaman pantolonsuz da savaşacağız.
Ya tamam sen de pantolon çıkar. Atacağız hatta. Hadi attık.
Tamam ben atıyorum bir dakika. Attın mı?
Evet al.
Attım ben.
Geç. 3 gidir deyip başlatacağım.
Ya şey var mı?
Ha?
Ok var mı?
Yok. Ok yok.
Oh.
3 2 1.
Anam, anam bilerek yapmadım. Hadi be.
GG be. GG Eyas.
Ya of ya yanlışlıkla ikiye bastım. Yoksa seni
GG arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.